Korkmaz Bilgi İşlem'den herkese merhaba. Bugün önümde görmüş olduğunuz Hadron'un G serisi G58 ve G69 modeliyle karşınızdayız. İsterseniz ürünümüzün tanıtımına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi önümde G58 ve G69 modeli bulunmakta. İsterseniz G58 modeline bakalım. Garanti belgesi kutunun içinde bulunmakta. Şöyle. Evet, kulaklığımızın iki adet LED aydınlatması bulunmakta. Hassas mikrofonu bulunmakta ve kulağı çevreleyen yastıkları bulunmakta. Onun dışında plastik bir yapıya sahip. Gayet de esnek bir yapıda. İsterseniz bir de göstererek test edelim. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kafanıza göre artık. Esnek bir yapıda gördüğünüz gibi. Hem dışarıdan gelen sesleri engelliyor hem de dışarıya ses vermiyor. İsterseniz bir de mikrofon testine bakalım.
Şu an dinlediğiniz ses kaydı Hadron G58 modelinde kaydedilmiştir.
Evet, şimdi Hadron'un G69 modeliyle karşınızdayız. İsterseniz ürünümüzü incelemeye geçelim. Evet, kulaklığımızın teknik özelliklerine gelirsek G58 arasında çok bir fark bulunmamakta. Sadece şurada kafanızı ayarlayabileceğiniz şeyin biraz daha yumuşak olması. Onun dışında tasarımsal özelliklerde buranın değişmiş olması ve LED aydınlatmanın biraz daha geniş alana yayılması. Onun dışında çok bir fark yok. İsterseniz bir de kulağımıza takıp testini yapalım. Evet, kulaklığımızda G58'de kulağın arkasında bir ses tekerleği vardı biliyorsunuz. Bunda mikrofonun altına yerleştirilmiş bu ses tekerleği. İsterseniz bir de ses testine bakalım.
Evet, diyebileceklerim bas özelliği var. Benim çok hoşuma giden bir şey. Yani bası kapatmıyor, yani kendi bası engellemiyor. Benim en sevdiğim özelliklerden biri olduğu için ben bayağı beğendim bu kulaklığı. Onun dışında mikrofon testine de bakalım isterseniz.
Bu ses kaydı Hadron G69 ile yapılmıştır.
Evet, son olarak kapanışa gelecek olursak kulaklıkların teknik olarak bir farklılığı yok. Sadece tasarımsal olarak bir farklılıkları var. Şöyle LED aydınlatmaları gösterebilirim. G69 modelinde LED aydınlatma biraz daha geniş alana yayılmış. G58'de ise biraz daha dar alana yayılmış. Şöyle diğer taraftan da göstereceğim bu kadar. Doku olarak ikisi de çok güzel dokuya sahip. Burada şöyle, evet, burada kafanızı ayarlayabiliyorsunuz. Tekrardan söyleyeyim şu an. Bunlar plastik parçalar. Bu biraz da G58 modelinde biraz daha sert yapmışlar. Bunda biraz daha yumuşak. Söyleyeceklerim bu kadardı. Evet, ürünlerimizi web sitemizden ya da Letgo'dan bakıp alabilirsiniz. Şu anda kargo yapmıyoruz ama ileriki zamanlarda Allah'ın izniyle başlayacağız. Korkmaz Bilgi İşlem iyi günler dilerim.